Bu da tamam. Yarına hazırız. Evet. Şu Rüstem ne yapacak? Hala söylemedin bana.
Şimdi Ceyda'cığım, aklımdaki şu. Rüstem'i otopark mafyası olarak Murat'ın üstüne salacağım. Rüstem Murat'ı tehdit edecek. Ya bizim otoparkçılar araziden çekilseler bile Murat bunu bilmeyecek. Yani Rüstem sanki otopark mafyasıymış gibi Murat'ı tehdit etmeye devam edecek. Ve kendini göstermeden yapacak bunu.
Murat'ı araziden vazgeçireceksin yani.
Yok öyle Murat kolay kolay vazgeçmez. O tehditlere rağmen işine devam edecek. Hatta alacak e, bu yabancı yatırımcıları, gidecek arsaya yatırım yapmaya devam edecek. Ama imzalar çoktan atılmış olacak. İşte tam da o noktada tehditler büyümeye başlayacak. Murat bunları önemsemek zorunda kalacak. Anladın mı? Altından kalkamayacağını anladığı zaman da, baş edemediği zaman da satın aldığı araziden tıpış tıpış vazgeçecek.
Yabancı yatırımcılarla yaptığı anlaşma gereği de yüklü bir tazminat ödeyecek.
Hem o hem de o zamana kadar araziye yatırdığı bütün para da çöp olacak yani.
Hem paradan hem prestijden olacak sonunda.
Aynen öyle. Yani sonunda Murat çok büyük bir hasara uğrayacak.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun Asude Hanım, zahmet oldu. Biz e, yarınki ihale için çalışıyorduk.
Hmm, duydum.
Nasıl yani? Duydunuz?
E, Murat söyledi. Galiba çok önemli bir ihaleymiş bu. O kolay kolay kimseye işini emanet etmez ama demek ki size çok güveniyor.
Sağ olsun. Yani biz de onun güvenini boşa çıkarmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Zaten hazırız yani, Ceyda sağ olsun her şeyi halletti.
Ne demek? Ben dosyaları yarın ihaleyi takip edecek arkadaşlara yetiştireyim bir an önce. İzninizle. Her şey için çok teşekkür ederim. Kahveyi de sonra içeriz artık.
E o zaman güzel haberlerini bekliyoruz yarın. Görüşmek üzere.
Ceyda'cığım ben seni geçireyim canım.